İsmim Osman Öztaş. Emekli din görevlisiyim. Bir yıl önce bel fıtığına yakalandım. Ayaklarımda muazzam bir ağrı, dayanılmayacak kadar, yani bir muzdarip ağrıdan çok çektim. Erzurum'a defalarca gittim geldim. M R'lar, filmler e, çekildim. Nihayet ilaç verdiler. En son ameliyat dediler. Ameliyattan e, oldukça çekindim ama başka çarem olmasa ameliyat olacaktım. Oltu'ya geldik tekrar. Arkadaşlarımın bir tanesinin vasıtasıyla Doktor İbrahim Ekinci Bey tavsiye ettiler. Gerçekten de gece geldik. Çocuklar beni gece getirdiler. Merdivenleri yokuşa gerçekten de çocukların omuzunda çıktım. Altı seans masajdan sonra bir ay istirahat ettim. Bu müddet zarfında doktor beyin bütün tavsiyelerini yerine getirmeye çalıştım ve uydum. Ondan sonra halen daha Allah'a hamdolsun hiçbir şikayetim olmadı. Böyle hayat devam ediyor. Sizlere e, eğer bu ızdırabı çeken vatandaşlarımız varsa İbrahim Ekinci Bey tavsiye ediyorum. Allah'ın izniyle şifa bulursunuz.